Merhabalar, ben yapay zekanın oluşturduğu hikayeyi size anlatacak animasyon karakteriyim. Bir zamanlar Türkiye adında bir ülke yoktu. Onun yerine Osmanlı İmparatorluğu vardı. Ama bu imparatorluk çok büyük bir savaşa girdi ve kaybetti. Savaşı kazananlar Osmanlı'nın topraklarını aldılar ve Türkleri zor durumda bıraktılar. Türkler ise bu duruma karşı çıktılar ve kendi ülkelerini korumak için savaşmaya başladılar. Bu savaşın lideri ise Atatürk adında çok akıllı ve cesur bir komutandı. O 19 Mayıs 1919'da bir gemiyle Samsun'a geldi ve Türkiye'nin bağımsızlığı için mücadeleye başladı. Atatürk Anadolu'da birçok toplantılar yaptı ve Türk halkını bir araya getirdi. Bir meclis kurdu ve yeni devletin kurallarını belirledi. Bu meclisin adı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ydi. Meclis Türk halkının kendini yönetmesini sağladı. Atatürk hem savaşta hem de barışta çok başarılı oldu. Düşmanları yenerek Türkiye'nin topraklarını geri aldı. Dünyadaki diğer ülkelerle anlaşarak Türkiye'nin haklarını korudu. Ama Atatürk'ün yapacak daha çok işi vardı. O Türkiye'nin çağdaş ve uygar bir ülke olmasını istiyordu. Bunun için de yeni bir yönetim şekli gerekiyordu. Cumhuriyet denen bu yönetim şekli halkın yöneticilerini seçmesi anlamına geliyordu. 29 Ekim 1923'te mecliste yaptığı konuşma Cumhuriyeti ilan etti. Böylece Türkiye Cumhuriyeti doğdu. Atatürk de Cumhurbaşkanı seçildi. O günden sonra Atatürk adını alan Mustafa Kemal Paşa, Türk halkının sevgisini ve saygısını kazandı. Cumhuriyetin kurucusu olarak tarihe geçti.